Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ejderha deneyi yapacağız. Bunun için nişastaya ihtiyacımız var. Mısır ya da buğday nişastası fark etmez. Ve eldiven. Eldivenlerimiz. Bir miktar gazete kağıdı ya da herhangi bir kağıt olabilir. Çakmak, yakmak için, gazete kağıdını tutuşturmak için ve böyle evde yapmış olduğumuz bir deney düzeneğimiz var. Ucuna huni taktım. Burası da normal boru. Evde kesinlikle denemiyoruz arkadaşlar. Çok riskli. Çünkü çabuk alevlenebilen bir şey. Nişasta normalde, bakın şöyle tutayım. Şöyle. Yanmıyor. Yanmaz. Nişastamızı bu huninin içerisine dolduruyoruz. Daha sonra huniye şu ucundan, hortumun şu ucundan üflediğimiz zaman buradan hava vermiş oluyoruz ve nişastayı havalandırıyoruz. Nişasta taneciklerinin arasına oksijen girdiği için, biliyorsunuz ki oksijen yanma için oksijen gerekli. Oksijen girdiği için de nişasta büyük bir alev alıyor ve yanma olayı gerçekleşiyor. Şimdi bunu sizinle balkonda yapacağız. Daha doğrusu burası da olmadı. Çok dikkat etmem gerekiyor çünkü çok çabuk alev alıyor. Biliyorsunuz ki yanma için oksijene ihtiyacımız var. Yaktım arkadaşlar bu arada. Evet. Gözlüğümü takayım. Şimdi şu görmüş olduğunuz şeye üflüyorum. Ve bu şekilde de deneyimizi gerçekleştirmiş oluyoruz.